Öğretmenler Günü nedeni ile Fethiye Belediyesi Özer Olgun Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi. Düzenlenen tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından Fethiye Gazi Ortaokulu Müdürü Ercan Tuna günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yaptı.
Bugün Öğretmenler Günü. Elbette ki öğretmenin değeri böyle kısa bir zaman diliminde anlatılabilecek bir konu değildir. Ancak yine de insanlık tarihinin en anlamlı mesleği olan öğretmenlik mesleği ve bu mesleğin fedakar fertleri olan öğretmenlerimizi anmaktan vazgeçmeyeceğiz. Öğretmenlik mesleği her şeyden önce bir ideal, gaye ve bir hizmet mesleğidir. Toprak altına atılan bir tohumun onlarca başak verebilmesi için kendisini feda etmesi gibi bir öğretmen de hayatını bu anlamlı ve şerefli meslek uğruna adayabilmelidir. Necip Fazıl Kısakürek vapurla Karaköy'e geçerken yanına biri yaklaşıp "Üstad" diye sormuş. Peygamberlere ne diye gerek duyuldu? Biz kendimiz yolumuzu bulabilirdik. Necip Fazıl okuduğu kitaptan başını kaldırmadan "Ne diye vapura bindin ki? Yüzerek karşıya geçsene" diye cevap vermiş. Öğretmenler kılavuzdur. İşini ve yolunu bilen kılavuzla yolculuk mutlaka iyi sona erecektir. Hazreti Ali'nin söylediği gibi bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum sözü ve kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in oku kelimesiyle başlaması dinimizin öğretmene ve eğitime verdiği önemi göstermektedir.
Ardından Fethiye Kaymakamı Alper Balcı tarafından emekli öğretmenlere hizmet şeref belgeleri verildi. Programın devamında şiirler ve şarkılar seslendirildi. Tören koro ile sona erdi.
Tarihin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen.